Fikri iktidarı ele geçirememiş AK Parti. Niye?
Şimdi tabii burada kastedilen ne? İlk önce onu bir anlamak lazım. İktidarın fikri mi? Fikrinden mi bahsediyoruz? Yani iktidarın fikrinin domine etmesinden mi bahsediyoruz? Yoksa fikirler arasında bir tanesinin iktidar olmasından mı bahsediyoruz? İkisi de sıkıntılı. Yani birincisi çok büyük problem. İktidarın fikrinin e, domine edilmesi. Fikir nasıl bir şey? Önce buna bir bakalım. Fikir devletlerin vatandaşlarına empoze ettiği bir şey mi? Yoksa fikir sivil toplumun işi mi? Sivil toplum ilişkilerinde belli fikirlerin belli fikirlerden daha fazla rağbet görmesi olağan bir şeydir. Yani yani hegemon fikir olarak da onu şey yapabilirler, açıklayabilirler. Bu başka bir şey ama sivil toplumun ürettiği bir şeydir. Buradan A topluluğu bir şey üretir, B topluluğu ona cevap verir. Bir tanesi daha çok rağbet görür ama eğer iktidarın fikrinin e, domine edilmesinden bahsediyorsak bu renginden bağımsız olarak çok problemli bir şey. Yani diktatöryel bir şeyi çağrıştırır.
Bu söylediğinin öyle mi olduğunu düşünüyorsunuz?
Şimdi, şimdi bilmiyorum. E, bunun tarihte de e, şeyleri çoktur. Yani işte ideolojik devletler, ne bileyim e, belli bir görüşü, ideoloji veya inancı resmi ideoloji olarak kabul edip kendi halklarına dayatan devletler bunların şeyidir, e, basit örneğidir. Ama fikir fikir öyle bir şey değil. Benim anladığım kadarıyla şunu kastetmeye çalışıyor bir üniversitenin açılışında. <clears throat> Yani bir Müslüman olarak diyor ki kendi fikirlerimizi şey yapamadık. Yani e, topluma üretip e, kabul ettiremedik. Ben de diyorum ki doksanlı yıllarda olay böyle değildi. Yani doksanlı yıllara baktığımızda dindar kesim diyelim, adına ne derseniz deyin. Siz de çok iyi takip ettiniz o dönemi. E, değil mi? Her gün bir paneldeydik. Panellerin hangisine gideceğini şaşırıyorduk. Bir renklilik vardı. Farklı insanlar konuşabiliyordu. Bakın, Endülüs'ün özelliği Avrupa toplu, toprağında bir Müslüman devlet kurulması değildi. Endülüs'ün özelliği İbn Arabi ile birlikte Maimonides'i de, yani bir Yahudi düşün adamını da kendi içerisinden çıkartabilmesiydi, yetiştirebilmesiydi. İşte bir medeniyetin şeyi e, kurulması böyle oluyor. İktidarlar medeniyet kurmaz. İktidarlar medeniyet için zemin hazırlar.
Ve o zeminde <clears throat> ne olur? E, düşünce insanları, sanatçılar, yani bu tip kültürel faaliyetlerle uğraşan insanlar destek görür. Bu ille devlet tarafından olması şart değil. Özel sektör de bunu yapabilir. E mesela hepinizin e, tarihten eminim bildiği Medici ailesi, değil mi? Medici ailesi sanatkarları, devlet adamlarını yetiştirmiş, bir eğitim e, şeyine dönüşmüş. Ama bizden böyle bir şey çıkmadı. Ha, çıktı, istisnalar var, çıktı ama bizim iktidarımız şu anda <clears throat> özür dilerim, üniversite kapatıyor. En basit örneği, işte muhafazakar kesime benim verdiğim örnek, şehir üniversitesini kapattı. Şehir üniversitesi neydi? Aslında şehir üniversitesi bir anlamda AK Parti'nin de istihdam edeceği kadroları yetiştiren, hadi böyle bakıyorsunuz diyelim hayata, bir yapıydı. E, sağlıklı, bence sağlıklı gidiyordu. Çünkü farklı e, kimliklerden öğretim üyeleri var, tanıdığım arkadaşlarım var. Gerektiğinde yurt dışından insan getiriyorlardı konunun uzmanını. Yani bir üniversite olmak çabası içerisindeydiler. Ama bunu kapattı. Peki şeye bakalım, iktidar burjuvazisine bakalım. Şu on sekiz yıl içinde bizde en çok artış gösteren şey e, hayat pahalılığından sonra milyoner milyarder sayımızdır. Yani AK Parti iktidarında zenginleşen kesim sayımızdır. Ama ne yazık ki daha çok e, bunların yatırım yaptığı şeylere baktığımda e, ne bileyim işte jacuzzi'li evler, lüks arabalar, belki özel uçaklar veya yatlar falan, bunlar daha revaçta. Tamamen basit ve alt düzeyde hazlara hitap eden bir tüketim anlayışı. Yani bir tür şeyi geliştiremedi. Neden doksanlı yıllarda <clears throat> dirsek çürüten, yazı yazan, zihnini şey yapan, çalıştıran arkadaşlarımız bugün işte bürokrasi içinde veya iş dünyası içinde kaybolup gittiler. Bunun sorulması lazım. E, Medeniyet böyle kurulmaz. Ben çok uzatmayayım.
Yok, devam edeceğiz zaten bu konuda da.
Yeni de geldim.
E, Cihangir Bey, siz ne dersiniz burada? E, hem bunu yani sizin bir açıklamanız var bugün. Özgürlüğün olmadığı yerde zaten e, fikir, özgür fikir olmadığı yerde fikri iktidar da olmaz. Ya da işte ne kadar özgürlük olursa, ne kadar bu özgürlüğü anladığım kadarıyla e, tanınmış, tanım, tanırsanız bir iktidar olarak, bir yöneten olarak o kadar da geri dönüşünü alırsınız demek istiyorsunuz herhalde. Ne demek istediğinizi siz açıklayın. Mesela e, orada fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür nesiller yetiştirmek için yola çıktık. En çarpın, çarpığından Batı taklitçiliğine dönüştük demiş. Ondan sonra da işte eleştiriyor ve Ya Cumhuriyet'in de bir eleştiri alıyor. Bunun elbette ki eleştirebilecek tarafları vardır. Yani insan, yani e, muhakkak ki geleneksel e, ya da tarihi bir takım e, sorgularımızı, sorgulamalarımızı yapmakta eksik kaldık ama bu gelinen noktada siz bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet, e, bir defa e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın üslubu bazen e, değişik bir hal alıyor veya yani daha doğrusu her zaman öyle konuşuyor bu konularda. Sanki olayların dışında gibi, yani onun dışında bir e, ülkeyi yönetiyor ve ülke bu hale geliyor. Neden bu hale geldik? Ya biz İstanbul'u nasıl bu
Muhalefet Partisi.
İstanbul'a ihanet ettik de dedi.
hale falan, yani dış, dışarıdan bir bakış bu. Yani bu bu bir anlamda biraz da kartezyen bir bakış yani. Kendini geri çekip varlıktan ayırıp bu şekilde okumak falan. İçine girip e, bakmak gerekiyor. E yirmi seneye yakın iş başındasınız yani. O gün doğan çocuklar, hatta şeyi de katın, üç beş yaşında olmak bir şey değil yani eğitime başlamamış çocuklar yirmi beş yaş altını katın.
on yaşı bile.
Yani yirmi beş yani e, bu tarihin önemli bir kesiti. Bir iki nesil yetişir yani burada. E şimdi bakıyorsunuz, ben nesilleri karalamak istemiyorum. Her çağın, her neslin kendine özgü bir dili var. Bazen onu anlamıyor e, büyükler. O yüzden de bir iletişimsizlik oluyor. Popüler kültüre sapmak elbette ki eleştirilebilecek bir şey ama popüler kültüre de bir ihtiyacımız var ucundan kenarından teslim olmamak kaydıyla. Yani e, gündelik e, açıdan en azından. Fikir nedir, buna bir bakalım. Arkadaşlar, fikir hizaya getirilememiş zihnin bir aktivitesi, bir başarısıdır. Yani sizin zapturapt altına alamadığınız fikrin bir başarısıdır. AK Parti'nin, gelin şöyle bir objektif bakalım. İlk yıllarında ne yapıyordu Sayın Erdoğan'ın çalışması? Danışmanlar bilgi ekstrakte ediyordu. Politikaları beğenirsiniz, beğenmezsiniz, bunlar başka bir şey. Sorunları tespit ediyordu. Bunu yukarıya taşıyordu. Doğru veya yanlış üzerinde bir tartışma olup siyaset oluşturuyorlardı. Ve bu siyasi başarısını, yani bir anlamda halktan elde ettiğiniz siyaseti ona geri döndürmek. Yani tam şey, yani kaynağınız da orası, soruyu sorduğunuz yerde orası. Bununla gitti ve bu bir yönetici için iyi bir özellikti. Yani bilgi, bilgi sahibi olmak. Sayın Erdoğan tabii ki hiçbir, yani hepimiz gibi her konuyu bilmez ama Sayın Erdoğan'ın özelliği neydi? İyi ekipler kullanırdı işlerinde, uzman ekipler kullanırdı belediye başkanlığında da. Fakat sonra bir şey oldu. Bir şey oldu, bu sefer yukarıdan gelen direktifleri bu uzmanlar gerçeklik dünyasına tercüme etmeye çalıştılar. Yani yukarıdan gelen önermeyle gerçeklik dünyasında olan bitenin arasını doldurmaya çalıştılar ama bu olmadı. Her zaman olmuyor. O yüzden açık oturumlarda bazen çok zor duruma düşebiliyorlar. Yani komik veya çelişkili duruma düşebiliyorlar.
Savunma, savunmaya kalkanlar.
O yüzden şimdi yıllar önce herhalde doksanlı yıllarda okumuştum. Sayın Nilüfer Göle, Göle'nin olabilir veya bir başkasının röportajıydı onunla yapılan. Kendi camiası açısından düşünse dahi şöyle bir tespiti vardı o otörün ya da müellifin. <clears throat> İslami kültür özgürlük ortamlarında kendini geliştiriyor. Baskı ortamlarında, darbe ortamlarında içe kapanıyor şeklinde bir tespiti. Aslında bu hepsi için böyle denebilir. Yani istisnalar dışında bazısı baskı ortamlarında bakarsınız çok iyi roman yazabilir, bu başka, ama genel olarak popülasyona baktığımızda fikir üretemez hale getir, geç, gelirsiniz. Çünkü hepsini hizaya çekmişsinizdir. Hepsine terbiyesini, ayarını bir şekilde vermişsinizdir. Burada temel sorun, e, şimdi şuna da katılmıyorum. Ben ortada olan biten şey İslamcılık değil arkadaşlar. Ortada olan biten şey basit bir hazcılık, basit bir hedonizm. Yani son derece e, sığ bir e, tüketim alışkanlığı. O yüzden e, buradaki teşhisi e, iyi yapmak gerekiyor, doğru yapmak gerekiyor. Şimdi bu dile baktığımızda, bugün iktidarın diline baktığımızda esas sorun şurada yatıyor. Yani tarihte böyle bir kompleks yok. İnanın bana hani <clears throat> birçok e, Müslümanın, bu işlerle uğraşan insanın içeriden eleştirdiği saltanat dönemlerinde bile farklı kimliklerle çalışan kompleksiz bir durum var. Yani Emevi iktidarlarına, Abbasi iktidarlarına bakın. Orada birçok Müslüman olmayan, yani Hristiyan, Yahudi istihdam edilen sarayda, bürokraside ya da üniversitelerde veya işte Beytül Hikme'de görev yapan, Beytül Hikme'de Müslüman, Süryani vesaire birlikte çalışıyorlar şey üzerine. Aristoteles'in eserlerinin iki ya da üç tanesini yanlış hatırlamıyorsam kilise yasaklamıştı. Dogmalarla çatıştığı için tercüme ettirmemişti. Bunlar İslam dünyası ve bunların kompleksizliği sayesinde tercümeler üzerinden şeye, batıya aktarıldı. Bunlar çok önemli noktalar. Her konu konuşulabiliyordu. Ama bugünkü sorunumuz sanki şu, e, demokrasiler, demokrasiler hepimizi aynı düşünmeyi hedefleyen rejimler değil.
Demokrasiler farklılıklarımız içerisinde bir arada yaşamanın zeminini hazırlamaya çalışan rejimler. O yüzden demokrasiler sorunları ortadan kaldıracağım iddiasında değildir. Demokrasiler örtülen sorunları gün yüzüne çıkartacağım, bunu tartışıp ortak akılda bir çözüm bulmaya çalışacağım iddiasındadır. Tamamlamama müsaade edin.
Tabii tabii buyurun.
Bir de geç geldim, oradan da bir...
Tabii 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 buyurun. Ha yok, ben bir soru soracaktım zaten.
Şimdi mesele burada yine mesele otokrasi.
Evet, siz devam edin.
Arkadaşlar, bütün otokrasiler, bütün resmi ideolojiler ütopya yazar. Ütopya okuduğunuzda insanın hayal dünyasının, zengin hayal dünyasının bir ürünü olarak bize çok hoş gelir. Düşünün, kötülüklerin olmadığı bir dünya, eğitimle bütün insanları kötülüklerden arındırdığımız, bolluk içinde kimsenin hırsızlık yapmak zorunda kalmadığı, herkesin doyduğu. Çok güzel. Aslında bir cennet tanımı. Ütopyalara bakın, cennet tanımını görürsünüz ama hayat böyle değil. Otokrasiler ütopyaları zorlamayla ele geçirmeye, yani yeryüzünde oluşturmaya çalışırlar. En büyük özellikleri bu. Yoksa hedeflerine baktığınızda hepsi son derece masumdur. İster komünist olsun, ister başka türlü ütopya olsun. Bunu söylemek istiyorum. Ama diktatörlüğe dönüştükleri zaman, ki dönüşmek zorundadırlar bu tek tipleşmeyi. Çünkü insanım. Yani kötülük yapayım demiyorum ama kötülük yapabilirim. Böyle bir şey var. E, yanlış yapabilirim. Böyle bir e, ihtimal var. İnsan olmak da bunu barındırmayı gerektiriyor. İşte demokrasiler, şurada noktalıyorum. Ben Sayın Erdoğan'a İzzet Begoviç'in bir vecizesiyle cevap vereyim. Demokrasiler günaha müsaade etse de ahlakidir. Diktatörlükler günahı yasaklasa da ahlaki olmayan rejimlerdir.
Sizin
Önemsiyorum bunu.
e, dinin sadece evde yaşandığı, sokakta, iş yerinde, çarşıda, sosyal hayatta dine, dini prensiplere ve dini sembollere müsaade edilmediği, İslam karşıtı bir sistemin kurulmak istendiği e, görülüyor. Dinin devlet eliyle kontrol edildiği, baskı altına alındığı, çok daha vahimi biçimlendirilmeye çalışıldığı bu sistemin adı demokrasi değil, totaliterliktir diyor sizde Erdoğan.
Kim diyor bunu? Bir iki kelimeye mü- müsaade var mı? E peki e, niçin İhsan Hoca ile uğraşıyorlar o zaman? İhsan Eliaçık'la. Başka bakın şunu söylemek istiyorum. Türkiye buna benzer sıkıntılar yaşadı. Bu hepimizin önünde oldu. Bunu gömmeyelim. Yani başörtüsü yasağı. Ama bugün için hangi Müslüman hangi istediğini yapamıyor bu ülkede? Ben bunu soruyorum. Böyle bir sıkıntı yok. Yani Bugünün, bugünün problemi ahlaki bir problem ve bu sadece dindar kesimi değil, hepimizi ilgilendiren, yani gerek e, gündelik davranışlarda olsun, gerek birbirimizle ilişkiler e, çerçevesinde olsun. Ama e, kendisi dışında herhangi bir görüşü sapkın, hain, vatan haini vesaire ilan eden bir şeyin, e, bir dilin aslında diktatöryel bir dilden farkı da yok. Bunu söylemek istiyorum.
Farkı da yok. Ben de şunu
Yıllardır hep mesela Diyanet İşleri Başkanlığı bizim İslamcı akımlar tarafından Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarın hatta ilk yıllarında da hep böyle bir Türk küfür kurumu olarak görülmüştür. Eleştirilmiştir, laik devletin kurumu olarak görülmüştür. Diyanet İşleri Başkanlığı'nın çoğu zaman e, İslamcı camiaya ters gelen açıklamaları eleştirilmiştir vesaire.
Ama milli görüş akımı öyle bakmadı hiçbir zaman, onu da söylemek istiyorum.
Yani mesela ben e, buna ilişkin uzun bir şey hazırladım. Süleymancıların ve yaptığı kavgalar
Eskiden radikal diye isimlendirilen, ben tenzih ederim o isimden, yani daha bağımsız düşünebilen, düşünen e, Müslüman e, okur yazarlar şey yapıyor. Diyanet eleştirileri vardı tabii.
var.
Yani devletin denetiminde olmaz, yani din devletin bir aparatı olamaz derlerdi.
Şimdi ben başka bir şey söyleyeceğim hocam. Evet. Tam olarak tam olarak şöyle.
ya bu buna hemen örnek verebiliriz. Sayın Cumhurbaşkanı hani batılılaşma, taklit falan diyor da kendi e, oğlu İtalya'da, kızları da Amerika Birleşik Devletleri'nde ve meşhur üniversitelerde bir takım, bir kısmı da üstelik Katolik üniversite. E, orada okudular yani.
Başörtüsü problemi de vardı ama başörtüsü
Evet.
Oğlunun
problemi de
Hayır var,
da mı?
vardı. Efendim?
vardı ama hayır, baş,
Yok, hayır, hayır.
Oğlunun başörtüsü problemi yoktu herhalde.
hayır, başörtüsü problemi varsa başörtüsü başka daha batılı olmayan birçok başka ülke Katar'a gider, Suudi Arabistan'a gider, başka yerlere gidebilirdi ama sonuçta Amerika'yı gitmeyi tercih ettiler.
Not olarak şey yap.
Oğlu da İtalya'da master mı, doktora yapıyordu.
Ya şu, şu notu eklemek zorunda kalıyorum. Yani veya hissediyorum.
Barış söyle.
Yani Kur'an eğitimi e, bilim eğitimiyle çelişen bir şey değil.
Hı.
İmam Hatipler zaten, İmam Hatip tartışması ayrı. Normal müfredatı gören, onun dışında İslami eğitim veren şeyler. Anlatabiliyor. Yani şunu demek istiyorum. İyi matematik bilmek, iyi fen bilmek, iyi doktor olmakla Kur'an eğitim almak şey değil,
Hayır ben ben onu hocam ben şu
Ama bilim, bilimsel düşünceyle nas farklı şeyler.
çarışan bir şey değil.
Neticede Kur'an eğitiminde bir, eğer gerçekten e, hafızlıktan bahsetmiyorsak e, bir nas, yani dinsel dogmanın özümsenmesinden bahsediyoruz demektir.
Öyle bir dogma şeyde yoktur, İslam'da yoktur.
hocam ama şunu
Yani bütün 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 dinlerde vardır dogma.
Bilimsel, hocam bilimsel, bilimsel eğitim, bilimsel eğitim en bilimsel eğitim en basit düzeyde bir eğitimdir.
Dogmaya dayanır dinler yani.
Yani maddeyi gözlersiniz ve ondan çıkarımlar yaparsınız. İki, şunu işte bu bence çok e, bizi problemlere şey yapar, e, götürür. Ben İslam'da dogma görmedim, görmüyorum. Yani gören de bana
Evet.
ama ben ben şunu söyleyeceğim.
göstermeli bunu.
Ben yani
İstanbul'daki on altı bölgede İmam Hatip dışı seçenek yoktu en son ben baktığımda ama şey
Evet, yani Acıbadem
Hocam İmam
yapmam
Mahallesi'ne bunu nereden biliyorum?
Hatip
Orada yaşadığım için belli bir dönem, orada yaşayanların anılarından çocuklarını
Ee,
mümkündür.
gönderemiyorlar.
burada şimdi e, yani evet.
politik araçtır şu anda İmam Hatip
Evet,
Heh.
meselesi.
bunu
Bu
Şimdi burada
tartışıyoruz. Bu dayatmayı
bunda bir şey yok.
Zaten bu.
Hayır, bunda bir
tartışıyoruz.
buradan işte zaten evet, çünkü İmam Hatip tartışması başka bir şey.
problem yok. Problem o.
Medeniyet tasavvurumuzu hayata geçiremiyoruz. Şimdi siz de buradan bir rejim ya da siyas, yani siyasal İslam'ın, şimdi bütün dünya siyasal İslam çöktü, bitti artık yok derken Cumhurbaşkanı biraz önce Barış'ın da söylediği gibi aslında İslam dünyasına seslenip sanki İslam dünyasında da böyle bir tartışma varmış, böyle bir beklenti varmış gibi bir e, konuşma yaptı ama bir İslam dünyasının Cumhurbaşkanı'nın arkasında olduğu çok e, tartışılır. Arap e, Birliği'nden bir tane bile siyasi konularda Türkiye'ye destek çıkmıyor. Suudi Arabistan'la neredeyse e, gırtlak gırtlağa gelmiş durumdayız. Suudi Arabistan Türkiye'ye ambargo uyguluyor. Yani böyle bir İslam dünyasının Erdoğan'a dönüp de acaba Sayın Erdoğan bize nasıl yol gösterecek diye bir beklentisi de yok günün sonunda. Öyle bir ne talep var ne öyle bir tartışma var. Macron'la tartışıyor. Şimdi burada siz ne diyorsunuz? Yani son olarak e, bir değerlendirme yapmamız gerekirse e, yapılamayanların örtüsünü bu siyasi İslam'ın biz tes- tesis ederiz. Böyle bir beklenti var. Ey müminler, ey bana oy verenler, bunu yapacağım demeye mi getiriyor bu son açıklamalarla?
Yani <clears throat> ben bunları siyasi İslam üzerinden konuşmayı yani şu masada ve kısıtlı zamanda şey bulmuyorum.
Hmm.
Yani bu dogma meselesi, ne bileyim batılaşma meselesi, bunlar ayrı bir oturum yaparsanız konuşulabilir. Ama e, işe şöyle bakalım. Şimdi AK Parti'nin ortaya koyduğu siyaseti bir tanımlayalım baştan beri. Dünyadaki neoliberal düzenin Türkiye'deki Türkiye'deki şeyi, nasıl söyleyeyim, bayi veya aracısı diyelim. Olan bitenin bundan çok büyük bir farkı yok. Yani bugün İslam'ın dillendirilmesi, bakın Sayın Sencer Ayatay'ı Murat Sabuncu'yla birkaç gün önce yaptığı şeyi dinledim. Yükselen şey dünyada şu anda din veya tırnak içinde dincilik değil, milliyetçilik. Ama her milliyetçilik dine bir atıf yapmak zorunda kaldığı için, yani onu bir milletin e, komponentlerinden birisi olarak tahayyül ettiği için bununla gelişiyor. Yani şunu söylemek istiyorum, Trump'ın yaptığı, burada Sayın Erdoğan'ın yaptığı veya işte Macaristan'da vesairede bu liderlerin yaptığı Şey olarak aynıdır. Yani format aslında aynı formattır ama görüntü bize değişik olarak sunulur. Çünkü o kültür üzerinden yapılan şey kutuplaşmadır. Bugün fikri iktidarın gündeme gelmesinin arkasında muhtemelen, muhtemelen bütçede şimdi yapılacak ek masrafların, ek israfın vesairenin örtüsü geliyor. Yani gündem oluşturuluyor. Bütçeyi yeterince tartışmayalım diye. Bunların ben bir bahane olduğunu şey yapmıyorum, kabul etmiyorum. Bakın, e, İzzet Begoviç Müslüman kimliğini koruyan bir liderdi Bosna'da arkadaşlar. Ve savaş zamanı eğer takip ettiyseniz Çetniklerin yani Sırp faşistlerinin yayın organı Saraybosna'da yayınına kesintisiz devam etti. Anlatabildim mi? Hiçbir basın şeyi getirmedi. Yani açık toplum hayatına orada <clears throat> devam etti. Yapılabiliyor muymuş? Yapılıyormuş. İşlerin kapandığı yerlerde mutlaka bizim gözlerimizden kaçırılmaya çalışılan bir şeyler var. Bu genel bir kural. Yani ne AK Parti iktidarıyla e, kısıtlı ne A B D'deki
Sizce taban bunu görüyor mu? Yani muhafazakar tabanın bunu görüp görmediğini merak ediyorum.
muhafazakar tabanın, bakınız, önemli bir kısmı, muhafazakar tabanın ciddi bir kısmı İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlarının tekrar edilen seçimlerinde üç yüz bin olduğu en az tahmin ediliyor. Konuştuk bunu daha önce burada.
Evet.
Hı hı.
En az üç yüz bin e, gitti şeye, sadece bir hak ve adalet anlayışı üzerinden altı oka oy verdi. Bu çok önemli bir kırılma değil mi seçmende? Yani ben olaya kimlikler üzerinden yaklaşmanın, yani muhafazakarlar, İslamcılar, siyasal İslamcılar vesaire, dinciler falan bu terminolojiden çıkıp icraat üzerine eleştiri, eleştirilerin icraat üzerine odaklanmasından yanayım. Bugünkü şey, bugün bugün kimlikler üzerinden yapılacak tartışma sadece ve sadece kutuplaşmayı besler. Anlamlı cevap dahi oluştursanız, mantıklı cevap dahi oluştursanız. Bugün Türkiye'nin önündeki sorunu ben şöyle görüyorum. Türkiye bir eşik noktasındadır. Hepimizi, istisnasız hepimizi içinde barındıracak demokratik bir rejimden yana mıyız? Yoksa bir otokrasiden yana mı olacağız? Yani biz bir sınır noktasındayız ve biraz lütfen geri çekilip baktığımızda, bugün akşamki konuşmada da bunu söyledim. Yani bir anlamda varoluşsal bir durumla da karşı karşıyayız. Geri çekilip bir bakın, böyle bir sistemi zor da olsa birlikte mi inşa etmeye hevesliyiz? E yoksa herkes kendi yerinde kalıp, kimliklerin terki değil ama bakış açısı. Macron'a, Macron'a, Macron'a eleştiriler haklı. Ben ona hiçbir şey demiyorum. Macron bir süre önce de kadın Afrikalı bir göçmene sen memleketine git, burada ne işin var?
Fransız İslamı diyor. Bakın, Fransız İslamı demek selefi bir anlayış demektir. Selefi anlayışın en büyük özelliği kendi yorumu dışında herhangi bir yorum kabul etmemesidir. Macron da Müslümanlara yorum öğretiyor ve onu tek yorum olarak şey yapıyor. Din meselesinin çözümü böyle değil. Böyle değil. Yani ne adına yapıyor bunu? Okullara başörtüsü girmesin adına yapıyor. Bunun beyhude olduğu yakın bir zamanda görülecek ama Macron'un da bu düzenin, bu sistemin popülist liderlerinden birisi olduğunu da şey yapmayalım, akıldan çıkartmayalım.
Tabii.
Başka neydi sorunuzda? Diğer büyük konulara girmiyorum ama değerler konusunda şunu söylüyorum.
Yok.
Bakın, benim şöyle bir bakış açım, benim şöyle bir bakmaya hakkım vardır. Pozitivist bakış açısıyla bana bugün kimse Batı uygarlığının geldiği noktanın kaçınılmaz ve bütün kültürlerin eklemlenerek e, içine dahil olması gereken bir kültür ve değerler sistemi olduğunu şey yapmasın, empoze etmesin. Modernleşmenin tek yolu Batı tipi modernleşme de değildir. Bunun altını kazırsak tüketim alışkanlıklarının buraya taşınmasından öteye de çok fazla bir yere gidemiyoruz. Yani üretim alışkanlık.
Zaten bu çok uzun bir tartışma aslında.
Ha, o yüzden ama girmeden bir iki cümle söylemek zorunda hissettim kendimi.
Aynı
Bu önemli olan şudur. Ee, insanlara insanları özgürlük ve eşitlik dairesi içerisinde çoğulcu bir demokrasiyi mi inşa edeceğiz? Yoksa baştaki kim olursa olsun, dinli olsun, dinsiz olsun beni ilgilendirmiyor. Bir diktatörün gölgesinde mi yaşayacağız?
Siz o zaman demo, demokrasiyi Batı icadı olarak görmüyorsunuz.
Yo, demokrasi tahakkümün, bakın, demokrasi tahakkümün reddidir. Ve böyle bir fikri, böyle bir fikri aslında dinlerde bulursunuz altını kazıdığınızda.
buradan bir e, uzun teolojik tartışmaya giriyoruz ki bunu da bir gün yapmak çok isterim aslında.
<laughs> Yok.
Enteresan bir tartışma olacaktır. Yani daha önce de
Tiranlara karşı çıkanlar peygamberler olmuştur tarihte. Açın
şu an
E, bütün yeni fikirler yerleşik düzenin reddi, ona itiraz edilmesiyle çıkar ve zaten geçmişte de tiranlardan fazla bir şey yoktu insanlığın.
bakın yani.
Yani e, geçmiş bin yıllarda e, insanlık maalesef böyle buyurgan hükümran, hükümdarlar üretti.
Hocam diktatörlüğe gitmez, en azından onu söyle,
Uygarlıklar yani.
Barış ama
söyleyebilirim yani. Şu da yok mu Emin Bey? Yani küreselleşen sermaye, öyle bir filtre var ki insanlar geçemiyor, sermaye geçiyor, sermaye bir yerde tekelleşiyor, sosyal devlet çöküyor. Yani değerler uçuşuyor.
E, ulus devletlere bakın, bir yandan küreselleşme bastırıyor, bir yandan da yerel yönetim anlayışı bastırıyor. Ya ulus devlet kendini tehditte hissediyor ve bunun üzerine bir milliyetçilik inşa etmek zorundasınız ulus devletleri ayakta tutmak için. Ulus devlet hepsi ulus devlet şu anda dünyadakilerin. Yani küreselleşmeye bir direnme var ama küreselleşme de adil bir şekilde gitmiyor, yol almıyor. Böyle bir problem.
Küreselleşme adil gidemez. İktisadi mantığa aykırı bir şey. Küreselleşmenin adil e,
Küreselleşmenin yönetilmesi de çok zor.
E, yeni bir tartışma açıyorsunuz.
gidebilmesi mümkün değil.
İsterseniz bunu başka bir şeyde konuşalım.
Peki sor başka zaman.